Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Halim Yağcıoğlu arkadaşımızın yazmış olduğu son derece kıymetli bir şiiri yorumlamak istiyorum. Şiirimizin adı ATATÜRK'TEN Son Mektup. Siz beni hala anlayamadınız ve anlayamayacaksınız çağlarca da. Hep tutturmuş, yıl 1919 Mayıs'ın 19'u diyorsunuz. Ve eskimiş sözlerle beni övüyor, övünüyorsunuz. Mustafa Kemal'i anlamak bu değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Bırakın o altın yaprağı artık. Bırakın rahat etsin anılarda şehitler. Siz bana neler yaptınız ondan haber verin. Hakkından gelebildiniz mi yokluğun, sefaletin? Mustafa Kemal'i anlamak yerinde saymak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Bana muştular getirin bir daha, uygar uluslara eşit yeni buluşlardan. Kuru söz değil, iş istiyorum sizden, anladınız mı? Uzaya Türk adını Atatürk kapsülüyle yazdınız mı? Mustafa Kemal'i anlamak, avunmak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Hala o acıklı ağıtlar dudaklarınızda, hala oturmuş 10 Kasım'larda bana ağlıyorsunuz. Uyanın artık diyorum. Uyanın, uyanın. Uluslar fethine çıkıyor uzak dünyaların. Mustafa Kemal'i anlamak, göz boyamak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Beni seviyorsanız eğer ve anlıyorsanız, laboratuvarlarda sabahlayın, kahvelerde değil. Bilim ağartsın saçlarınızı, kitaplar. Ancak böyle aydınlanır o sonsuz karanlıklar. Mustafa Kemal'i anlamak, ağlamak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil.
Demokrasiyi getirmiştim size, özgürlüğü. Görüyorum ki hala aynı yerdesiniz, hiç ilerlememiş. Birbirinize düşmüşsünüz halka eğilmek dururken. Hani köylerde ışık, hani bolluk, hani kaygısız gülen? Mustafa Kemal'i anlamak, işitmek değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Arayı kapatmanızı istiyorum uygar uluslarla. Bilime, sanata varılmaz rezil dal kavuklarla. Bu vatan, bu canım vatan sizden çalışmak ister. Paydos övünmeye, paydos avunmaya yeter, yeter! Mustafa Kemal'i anlamak, aldatmak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda buluşmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın canlar.